Evet. Bugünkü işimiz de jakuzi kart tamiratı yapmış bulunuyoruz. Şu anda çalıştırıyoruz. Çalıştı. Kapattık. Pompayı çalıştırdık. Herhangi bir sorun yok. Çalışıyor şu anda. Ee, bunu da e, iş bittikten sonra yerine monte edeceğiz. Çalışır durumda teslim edeceğiz. Şu anda çalışıyor. Bu işi de böylece yapmış olduk. Teşekkür ederiz. Evet. Bugünkü işimiz jakuzi kart tamiratı. Kartı tamir ettik. Şu anda çalışır duruma getirdik. Tabi sensörünü ayarlamamız lazım. Sensör su dolduğunda çalışacak. Ona göre ayarlıyoruz. Buradan basıyoruz. Tek tek çalışmaya başladı. Şu da L E D'i zaten. L E D aydınlatması. Şu pompa, şu jacuzzi'nin vakumu. Bu şekilde çalışıyor.